Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem çok kolay hem de çok lezzetli bir açma tarifiyle geldim. Teker teker açıp üst üste koyup birleştirmeye asla gerek yok. Tereyağı vesaire kullanmıyoruz. Sadece hamurumuzu yoğurup şekil veriyoruz. Şimdi hamurumuzla başlayalım tarifimize. 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 2 yemek kaşığı şeker, 1 çay kaşığı tuz, 1 paket instant maya koyuyorum. 1 su bardağı ayçiçek yağı ilave ediyorum ve üzerine bir tane yumurta beyazı koyuyorum. Sarısını da üzerine sürmek için kullanacağız arkadaşlar. Bu şekilde sıvıları oluşturduk. Gördüğünüz gibi mayamız kabarmaya başladı bile. Toplamda 4 su bardağı un kullanıyorum. Teker teker kıvamına bakarak ilave edebilirsiniz. Bardak ölçüm 200 milim. Malzemeleri açıklamalar kısmında detaylı olarak yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde hamurumuzu yoğurmaya başlıyorum. Hamuru yoğurduktan sonra gördüğünüz gibi kıvamı da gayet güzel, ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Un ölçüsü değişiklik gösterebilir. Lütfen dikkatli ekleyin. Üzerine temiz bir poşet geçirip mayalanması için bekledik. Mayası geldikten sonra o maya kokusunun çıkması için biraz yoğurabiliriz. Bu şekilde yoğurursanız o yoğun maya kokusunu atmış olursunuz. Hamurdan mandalinadan biraz daha büyük bezeler koparıp bu şekilde tezgahımızda yuvarlak olacak şekilde açıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bir rulet yardımıyla ilk önce ortadan, daha sonra kenarlardan ikişer kesik atarak kesiyoruz. Tam ortadakinin üzerine bütün kestiğimiz parçaları koyuyoruz ve ortasından tekrar bir kesik atacağız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok kolay aslında. Altını ve üstünü farklı yönlere kıvırarak açmalarımızı oluşturuyoruz. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Tepsi mayası için 1 saat bekletiyorum. Tepsi mayası geldikten sonra bir tane yumurta sarısını bütün hepsine sürüyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, bu kolay ve güzel tarifi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ben süslemek için kavrulmamış susam kullandım. Siz isterseniz çörek otu vesaire de kullanabilirsiniz. 200 derece fırına gönderiyorum. İlk sıcağı çıktıktan sonra Üzerine şu aşamada, yani fırından çıktıktan sonra temiz bir bez örtüp bekletebilirsiniz. Daha yumuşak olması için. Gördüğünüz gibi gayet güzel yumuşacık açmalar elde ettik. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Sevgilerimle.